Evet sevgili dostlar. Günaydın. Böyle. Bu kalkmıyor ya nedense. Kalkmak istemiyor. Olsun, yerde kuş kalıyor. Güzel oldu. Yumurtalar abi hala çıkmadı ya. Anlamadım ben ya. Sallanmıyor da içi de dolu gözüküyor. Böyle kümesin damına indir kaldır. Bir de o erkek ona taktı. Hep onu kovalıyor. Uyuz oluyor o erkeğe. İlk getirdiğim takım. Bak. Gel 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 gel. Ya böyle 10 gün 15 gün kümesin damına kaldır indir. 2, 4, 6. 6 kuşumuz var. Gümbür gümbürler yani. Kuş budur abi. Bak. Yani. Şunlardan bir olsa 20 tane yapabilsek o zaman dadı çıkacak da. Vallahi arkadaşlar kaçan kaçtı ülkeden. Vallahi giden gitti. Uyanıklar gitti hep ya. Vallahi gitti ülkeden. Gerçi ülke demeye de bin şahit lazım da bu aralar. Yerleşkeden kaçtılar abi, bu yerleşkeden. Yerleşke desek daha doğru olur herhalde. Vallahi giden gitti. Kendimi yalnız kalmış gibi hissediyorum ya. Çoğu arkadaşım gitti biliyor musunuz? Yani şaka gibi. Ben de hep atlayıp zıplayan biriyim. Ya ben de yakında bir yerlere uzarım herhalde ya. Yani temelli gidemesem de uzarım yani. Ya rahat bırakmıyor kuşu ya. Koca domuz. Yoruyor kuşu bak, hep onu kovalıyor. Ve rahat bırakmıyor ya. Eşinle ilgilensene oğlum. Allah Allah. Neyse bakalım. Devam ederiz.
Evet, yumurtalara baktım, artık geçti günü yani. 2-3 gün geçti. Yani ne yavrular içinde hareket ediyor ne bir şey. İçinde oluşmuşlar ama ölmüşler abi bir yerden sonra. Nedense. Zaten bir yumurta küçüktü. Sanki bunun ilk acemilik yumurtası ama yavrular ölmüş abi. Ya şu salak bak bu, tamam mı? Taktı ona ya, o ilk aldığım iki tane dişi diye bak. Bu erkeğe taktı, bunu bırakmıyor abi ya. Bunun peşini bırakmıyor ya. Yumurtaya kovalıyor sanki ya. Bırakmıyor ya onu. Yani bırakmıyor, taktı kafaya onu, dişisini mişisini bile unuttu yani. Böyle bir şey yok ya. Horoz gibi onu kovalıyor ya. Taktı kafaya onu bak. Bak bak bak. Taktı kafaya onu böyle böyle dört döndürüyor kuşu ya. Bugün biraz daha dürttüm, böyle bir tur attılar bahçede. Bu var ya, dişi çıksa şampiyonum yani. 3 takım olacak. Yani öttüğünü de hiç görmedim abi. Vallahi görmedim. Şu erkek bunun gördüm ama bunun görmedim abi. Bunu da ben erkeğe benzeterek aldım. Gerçi ayakları falan kocaman ya erkek. Yani o zaman bana şey lazım. Tamam, öteki dişi çıktı. Bununla bu eş yani. Bunları bir kapatacağım yine ya. İyice kızışsınlar. Dişi zaten oldu, kızıştı. Çiftleşmek istiyor. Süs yapıyor erkeğe. Bu da çiftleşmek istiyor ama bu rahat bırakmıyor. Al işte bak, al hemen. Ya nasıl bir şeysin sen? Ya nasıl bir şeysin sen ya? Nasıl bir şeysin sen ya? Abi beni mi buluyor bu kuşçuluk dönemimde, nedir ya? Nazara mı geliyoruz yani? Yavruları öldü yumurtada. Yani bu sıcak mevsimde ölmüş. Bu aşırı sıcaklarda mı ne öldüler acaba ya? Ne oldu bilmiyorum. Ya ilk göz ağrısı olur, bakalım, daha şansları var bunların. Durum şekil bu. Belki de burada bir şey, radyasyon mu var amına koyayım, ne var burada? Bahçenin bu köşede bir sıkıntı mı var yani? Kuşları mı etkiliyor, ne oluyor yani? Onu da çözeriz bilmiyorum zamanla yani. Deriz ki burada yavru alınmıyor abi. Burada bir uğursuzluk var deriz. Burayı da şey yaparız ya. Koyun ahırı falan yaparız ya. Bak hala onda ya. Hala ya. Ya böyle bir şey yok ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Merhaba. Yine ufak tefek facialarla karşınızdayız. Bu erkek yumurtalar içinde ölmüş abi. O bunaltıcı sıcaklardan mı oldu? Ne oldu? Öteki bir, ilk getirdim ya bunları dişi erkekti. Öteki de erkek çıktı. O erkeğe devamlı kovalıyor ya, uyuz ediyor beni. Onun dişisi, onlar eş almış çoktan. Şuradan yumurta düşürmüş şuraya. Yani burada yumurtlamış bunun sayesinde bu domuzun. Tipe bak ya.
Yani onunla uğraşmaktan belki bu da o yumurtalar içinde öldü. Ne oldu bilmiyorum yani. Ya da o bunaltıcı sıcaklardan. Artık oldu bir şey. Bir yumurta küçüktü zaten. Bunun herhalde acemilik yumurtasıydı. Ya oldu. Oluyor abi. Beni buluyor. Nazar ediliyor yani. Nazar alıyoruz biz. O yüzden bu şeyleri de buraya aldım. Bir dakika açalım. Kümesi. Bunları buraya aldım. Burada yeniden yumurtlasınlar. Şunların ikisi de erkek zaten. Onlar belli. Burayı da böyle yaptım ya. Kümez böyle olur. Havalandırmamız. Şuraya da ayda. Bu suluğu yaptım diyordum. Bak bu taşıyor ya. Bir ufak taşıyor abi. Niye böyle oldu bu? Niye oldu? Ben size söyleyeyim. Çünkü gönyesinde değil yer. O yüzden oldu. Ah bak kızlarım başladı yine baba baba. Evet. Kızım ablana söyle. Şunu düzelteyim. Bunları işte yumurtlamış dişi orada. Bekar tüneyinden aşağı yumurtlamış. Şunu kovalıyor ya. Ya beni buluyor böyle şeyler ya. Burada var ya yani yeniden kuşçu oldum gibi. Bunları da buraya koydum. Yerler yem dolu ya. Yesinler, yediler zaten toklar. Dur bakalım ne olacak. Evet, iki farklı kümes açıyorum. Yapacak bir şey yok. Bu domuz. Şu iri olan bak hala onda aklı. Rahatsız ediyor. Yapacak hiçbir şey yok. Madem iki kümesimiz var bak hala onda bak hala. Yani salak yumurtalarını falan unutuyor ya onu kovalayacağım diye. Bak bak. Ya böyle bir şey ben görmedim ya. Havalar da poyrazdı. Bulutlar getiriyor götürüyor. Bir anlamadım, garip bir hava oldu, rüzgarlı rüzgarlı ya bir haftadır. Bak gitti orayı merak etti domuz. Şimdi o da onun bölgesi ya. Dur bakalım. Biraz taş toprak yesinler. Devam ederiz. Bak tam o durduğu yerde yumurtladı ya. Böyle bir şey var mı ya? Yumurtladı, şuraya koydum. Ya bu kadar salak olamazlar ya. <laughs> Yani harbiden burada beni buluyor her şey ya. Gözü var demek ki birilerinin. Yani Allah belalarını versin de tabii.
Hala süsmüş yapıyor. Lan salak, orayı yuva tutmuştunuz işte da. Git yat yumurtana. Dur bakalım ne yapacaklar. Dur. Şöyle manzaraya karşı videoyu tamamlayalım sevgili dostlar. Vallahi işte baskalarla da uğraşıyoruz ya. Demek nazara geliyor ya burada kuşlar. Yani ben burada hayatımda ilk defa gördüğüm şeyler yaşıyorum yani kuşçulukta. Erkek baskı öteki erkek baskıya taktı kancayı. Yani onun uğruna yumurtalarını falan şey yaptı yani. Demek ki o can alıcı noktada onunla uğraşayım derken unuttu, yavrular öldü veya da o bunaltıcı sıcaklarda mı öldü? Neden öldü bilmiyorum. Biraz manzara görün, manzara. Yani oluyor. Öteki dişi de bak o durduğu yerde lan baktım böyle kuş açtı bacaklarını falan böyle bir zorlanıyor gibi. Aa pıt dedi yumurtladı. Yani böyle sulu sulu hemen oraya koydum. Yani ilk defa böyle bir şey görüyorum ya. Yani sağa sola yumurtlayan kuşumuz oldu ama bu da inşallah öyle olmaz. Hemen oraya kapadım erkeğiyle şeyle plastik mazgalla kapadım. Şey yaptım yani. Orada yumurtayı falan benimsesinler. Orayı yuva tutmuşlardı gördüğüm kadarıyla. İnşallah yatar yani. Zaten ilk yumurtayı düşürdü bu domuzun yüzünden. Bekar tünelinden. Olaylara bak. Olaylar olaylar yani. Millet nelerle uğraşıyor. Açlıkla boğuşuyor. Biz bunları... <laughs> Şimdi herkesin tatili bitti. Bizimki yeni başlıyor. Yani bizimki yeni başlayacak. Hadi Allah'a emanet. Bakalım ne olacak ya. 6 tane. Yani şöyle 7-8 tane daha böyle sarı ve limoni bulabilsem çok güzel olacak ama bulamıyoruz. Canlı mezatları takip edeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlarımız bulamıyor abi. Yani ne yapayım? Hadi Allah'a emanet. Kendinize çok çok iyi bakın.